Merhaba arkadaşlar. Bugün körleşmeyi konuşacağız. Elias Canetti. Canetti asıl ününü bin dokuz yüz altmışta yayınlanan Kitle ve İktidar kitabı üzerinden kazanmış olsa da Körleşme yirminci yüzyıl modern edebiyatının destanı kabul ediliyor. Hatta Ulysses'le kıyaslanıyor. Canetti bir James Joyce hayranı ve, e, hatta öldüğü zaman onun yanına gömülmek istiyor ve öyle de yapılıyor. Hem ona dayanarak hem de ikinci bölümde, bu kitabın ikinci bölümünde Ulysses'te, e, James Joyce'un uyguladığı yöntem gibi zihin akışı yöntemiyle yazdığı için böyle bir kıyaslama yapılıyor ama bence bu kitaba haksızlık bu. Çünkü burada daha fazla şey anlatılıyor. Canetti bir dahi. Onu anlayabilmek, anlatabilmek çok zor. Yani umarım başarabilirim. Elimden geldiğince bir şeyler söyleyeceğim. Yoksa adam Kitle ve İktidarı otuz sene düşünüp yazmış. otuz sene düşünülmüş, <clears throat> yazılmış bir eseri on beş dakikada anlatmak mümkün mü? Ne büyük haksızlık. Kitaba dönecek olursak bu kitap üç bölümden oluşuyor. Birinci bölüm Dünyasız Kafa, ikinci bölüm Kafasız Dünya, üçüncü bölümde, e, Kafadaki Dünya isimleri altında. Karakterimiz Peter Keane, bir profesör, sinolog, Doğu dilleri üzerine çalışıyor. Özellikle de Çince üzerine çalışıyor. yirmi beş bin kitabı var. beş odası var evinde ve beş odası da kütüphane halinde. Kendine diğer ihtiyaçlarını giderecek yaşam alanı çok kısıtlı bir alan bırakıyor. Aileden çok zengin olduğu için ekonomik bir derdi yok. İnsanlarla temas etmesine de gerek yok. Hatta profesörlerin üniversitede ders vermesinin de gerekli olmadığını düşünüyor. Kendisi de zaten öyle derslere falan girmiyor, sempozyumlara katılmıyor, uluslararası toplantılara gitmiyor. Tamamen kendini bilime adamış vaziyette ve düşünmek, üretmek üzerine hayatını böyle geçiriyor. Fakat bir gün bir rüya görüyor. Rüyasında kütüphanesinin yakıldığını görüyor. Bu yakılma hikayesi de bin dokuz yüz yirmi yedide Viyana'da öğrenciyken Viyana Adalet Sarayı'nın bir takım insanlar tarafından yakıldığına tanık oluyor ve o kitlenin arasında kalıyor. İnsanların ellerine böyle bir güç geçtiğinde neler yapabileceğini orada görüyor, o sıkışmışlık duygusunu. Ve dönem dönem rüyalarına giriyor bu süreç. Bir de aynı zamanda bin dokuz yüz otuz üçte bir grup Nazi genç ellerine meşaleler alarak Almanya'da dört şehirde yirmi beş bin kitabı yakıyor. Bunlara gönderme, yani sembolik anlatımı var ağırlıklı olarak metaforlar üzerinden. Bu ateş metaforu, yangın metaforu da gördüğü yangın olayı ve şeylerin, Nazilerin kitapları yakması üzerine kurgulu.
Sonra bu rüyasından sonra eve bir yardımcı alıyor. Başına bir şey gelmesi durumunda en değerli varlıkları olan kitapların korunması için birine ihtiyaç duyuyor ve gazeteye ilan veriyor. İlana dönükte bir Terese isimli bir kadın geliyor. Terese tuhaf bir kadın. kırk altı yaşında eve geldiğinde böyle uzun mavi bir eteği var. O sürekli kolalıyor o eteğini. Hiç evlenmemiş. Onun da toplumla pek fazla ilgisi yok. Ama bundan sonraki hayatını rahat geçirmek istiyor. Şimdi o kendi gerçekliğinde bir şeyler yaşıyor. Profesör kendi gerçekliğinde. Onun söylediğini profesör aslında kafasında düşündüğü gibi anlıyor. Kadın da profesörü kendi kafasında kurguladığı gibi anlıyor. Zaten mucizesi kitabın biraz buralarda. O zihin akışlarını ve insanların kendi içindeki düşüncelerini çok acayip veriyor. Zorluğu da buradan kaynaklanıyor. Şimdi olayları biz bir çizgi, düz çizgi üzerinde anlayabiliriz. Yani yükselir, alçalır, sonuçlanır vesaire. Ama düşünce bir düzlem içinde olmadığı için, kopuk olduğu için, sık sık çelişkili, birbiriyle çelişkili düşüncelere geçişler yapıldığı için kitabı anlamakta güçlük çekiyoruz. Kopmamak lazım, yani dikkatli okumak gerektiriyor. Hatta birkaç kere okumak gerekiyor. Ben bunu ikinci kez okuyorum şu anda. Herhalde bir kez daha, belki de birkaç kere okumam gerekecek. Bu kadın eve geldikten sonra sekiz sene sadece kitapların tozunu alarak, işte evin işlerini görerek geçiriyor. Sonunda profesörü evlenmeye ikna ediyor ve profesör bu kadınla evlenince yavaş yavaş kadın adamın alanını ele geçirmeye başlıyor. Beş odalı evde profesör küçücük sadece çalışma masasının olduğu alana sınırlı, öyle bir sınırlı alanda kalmak zorunda kalıyor. Kadın her tarafı işgal etmeye başlıyor. Terese Nazizmin temsilcisi kitabın içinde ve bir şeyi anlatıyor. Yani kaba kuvvetin bilgi karşısında ne kadar acımasız olacağını hiç umurunda değil, bilgi kitaba değer vermiyor. Ne kadar değersizleşebileceğini bilginin kaba kuvvet karşısında bu önermeyi veriyor kitap bize. Körleşme de bir metafor. O da hani sürekli kötü olaylara, kötü haber bombardımanlarına uğradığımız zaman duyarsızlaşırız ya, bir süre sonra da görmezden gelmeye başlarız, körleşiriz. Ve bu körleşme daha sonraki aşamada şiddeti doğuruyor. Kendini ifade edememe, o içinde biriken şeyler, anlaşılamama, şiddet ve fanatizmi getiriyor.
E, Nazilerin doğuşu da böyle bir süreç. Kitabın yazıldığı atmosferi düşünecek olursak, Birinci Dünya Savaşı bitmiş, Versay Antlaşması imzalanmış ve psikolojik bir yenilgi, ekonominin yanında Almanların psikolojik olarak da bir yenilgisi söz konusu. O ağırlık da onların üzerinde kaldığı için zaman içerisinde bir şey doğuyor, faşizm doğmaya başlıyor ve Hitler'in iktidara geliş süreci. Canetti de bir Yahudi. O süreçte yaşayan bir Yahudi'yi düşünün, onlara yapılan zulmü düşünün. Bunu bir eleştiri olarak yazıyor bu kitabı aynı zamanda. Yani pek çok şey var. Hiç kimseye acımıyor Canetti. Ne fil dişi kulelerinde oturan aydınlara acıyor ne de o geniş kitlelere. Yaşamak için ya delireceksiniz, ya körleşeceksiniz ya da güruha uyup yok olup gideceksiniz gibi bir şey söylüyor. Yani en sonunda kabaca özetleyecek olursak. Kitabın ikinci bölümünde Fisherly diye bir cüce çıkıyor. Devreye giriyor. Birinci bölümde Terese zamanla profesörün evini eline geçirip onu dar bir alana hapsettikten sonra şiddet de uygulamaya başlıyor. Sonra da evden atıyor zaten. Profesör sokakta kalınca tabii hiç sosyal becerisi yok. İnsanları hiç tanımıyor. Bu Fisherly ile tanışıyor. Fisherly de böyle bütün pis işleri yapan bir adam. Ve zamanla onu soymaya başlıyor. Profesör evden ayrıldıktan sonra kafasında yaşatıyor kütüphanesini. Ve onu hayali işte her gün başka bir otelde kalıyor. Orada yerlere kağıtlar seriyor, kafasındaki kitapları oralara diziyor. Yani giderek delirme aşamasına geçiyor ve Fisherly'yi de yanına yardımcı tutuyor. O da profesörde para olduğunu görünce onu nasıl soyacağını planlar yapıyor. Amerika'ya gitme, oraya yerleşme planları var. O da bir Yahudi. Sonra cebinden parasını alıyor ve beş parasız kalıyor profesör. Tekrar mahallesine, evine dönüyor. Evde bir şey var, kapıcı var. Ona sığınıyor, Pfaff karakteri. Kapıcı da şöyle bir tip. Eski polis ve şiddet eğilimli. Evdeki üç odasını, birini yemek odası, birini yatak odası, birini de karısını dövme odası olarak organize etmiş, öyle bir planlamış. Karısını zaten bir süre sonra ölüyor. Sonra kızı karısının rolünü ele geçiriyor. Ona da şiddet uygulamaya başlıyor. İşte her türlü hem cinsel istismar hem şiddet, böyle kötü bir karakter. Aynı zamanda da yeri göğü inleten güçlü kuvvetli, tam bir Nazi tiplemesi. Nazi subayı tiplemesi.
Bu eve döndükten sonra kanaryalarına zarar veriyor Pfaff'ın ve o da onu cezalandırıyor. Kendisine sadece insanların pantolonlarını gözleyeceği kadar bir delik yapmıştı daha önce Pfaff o kapıcılık dairesinde. Oraya hapsediyor profesörü. Profesör de kardeşine telgraf çekiyor, beni buradan kurtar diye. Üçüncü bölümde kardeşinin gelme, gelip olaylara el koymasıyla olaylar çözülüyor. Orada bir yüzleşme yaşıyorlar ve iletişimin ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz. Aydınların toplumdan kopmasının sonuçlarının bu şiddetleri doğurduğunu, bir yandan da işte kaba kuvvetin bilgiye hiç değer vermemesini, bu iki fanatik, yani birbirinden ayrışmış grubun bir araya ancak iletişimle, bunları anlayan bir e, dille halledilebileceğini anlıyoruz son bölümde. Orada da bir psikiyatrist var, e, kardeş psikiyatrist. İnsanlara yardımcı olmaya işte sekiz yüz tane hastası var. Onlara sürekli destek olan bir adam ve e, o kardeşini kurtarmaya geliyor. Kısaca kitabı böyle anlattıktan sonra ne diyor da bu kadar destan kabul edilebilecek bir öneme sahip oluyor kitap? Biraz neler söylediğine bakalım. Körleşme metaforunu anlattığı güzel bir bölüm vardı. Oradan başlayalım. Körlük zamanı ve mekanı alt etmeye yarayan bir silahtır. Varlığımız tek dayanağını duyularımızla, gerek yapıları gerekse kapsamları bakımından pek yetersiz olan duyularımızla kavradığımız birkaç kırıntının dışında sonsuzluğa dek uzanıp giden bir körlükte bulur. Evrende egemen olan kuram körlüktür. Körlük birbirlerini görmeleri halinde beraberlikleri düşünülemeyecek nesnelerin ve yaratıkların yan yana bulunabilmelerine olanak tanır. Profesör bu Terese'yi görmemek için evin içinde zaman zaman gözlerini kapatarak hareket ediyordu. Çünkü görmesi durumunda katlanamıyor, dayanamıyor varlığına. O yüzden de bunu bir adet haline getirdi. Daha sonra Fisherly ile yaşadığı dönemde de bu geleneğini sürdürdü. Ne zaman bir zorlukla karşılaşsa gözlerini kapatmayı kendine bir yöntem olarak belirledi. En son hapsolduğunda, Pfaff tarafından hapsedildiğinde de yine gözlerini kapama yöntemini seçmişti. Şimdi devam edelim. Başka nelerin altını çizmişim?
Vatanınızdan koparılıp yeryüzünün dört bir yanına saçılmak birer köle gibi, değeri biçilen, ellenip yok, yoklanan, alınıp satılan, kendisiyle tek söz edilmeyen, sesi ancak hizmetlerini yaptıkları sırada o da yarım kulakla dinlenen, hiçbir zaman ruhlarına inilmeyen, sahip olunan ama sevilmeyen, olduğu yerde çürümeye bırakılan ya da alındığında fazlasına bir başkasına satılan, kullanılan ama hiçbir zaman gerçek niteliğinin ne olduğu anlaşılmayan köleler gibi yaşamak ister misiniz? O halde elinizi kolunuzu bağlayıp atın kendinizi düşmanın kucağına. Ama hala yürekliyseniz, soylu bir ruh taşıyorsanız o zaman benimle birlikte kutsal savaşa katılmak üzere ayaklanın. Şimdi bu profesör Kant'la, Konfüçyüs'le, Hegel'le, Schopenhauer'la konuşuyor. Yani arkadaşları onlar e, kitapta. O yüzden hani toplumdan kopuk, hiç kimseyi beğenmeyen küstah bir adam aynı zamanda. Hiçbir şey yapmıyor. Yani böyle e, normal insanlarla iletişim kurmuyor. Arkadaşları, dostları daha önceki e, yüzyıllarda ya da işte e, yıllarda yaşamış büyük adamlar. Hani hep bunu övünürüz ya. Benim işte en iyi arkadaşlarım, kitaplardaki kahramanlar, yazarlar. Ama bunun da seni tarihsel bir yere götürüp nasıl birey olmanı engelleyen, özgürlüğünü engelleyen bir şey olduğunu da eleştiriyor burada Canetti. İnsan kör geçer yaşam yollarından. Çevremizde bulunan korkunç yoksulluğun ne kadar azını görüyoruz aslında. Hepimiz için geçerli değil mi bu? Yani görmek istemiyoruz zaten, böyle bir şeyle karşılaştığımızda hemen gözlerimizi kapatıp ya da işte kötü bir ay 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 işte cenazeye gidemiyorum diyenler biliyorum ben. O oralara tanık olmak istemediği için ya da biri hastalandığında onu ziyaret etmek istemiyor. Hep iyi ve güzel, mutlu şeyler görmek istiyor insanlar. Özellikle de son gelişen sosyal medya, teknoloji, herkesin yiyip içtiği, gezip tozduğu bir görüntü sergilenince acılarla kimse baş etmek istemiyor. Bunları eleştiriyor. Kadın cinsinin <laughs> ortadan kaldırılması için bir buyruk hazırlamaktaydı. Buyruk sabah ilan edilecekti. Kapıcı, kapıcı bağırarak ilan edecekti. Onun sesini tüm kent, ülke, tüm ülkeler, tüm yeryüzü duyacaktı. Öteki gezegenler de kendi başlarının çaresine baksınlar. Bizim dünyamız yeterince kadınla dolu.
Kaçamaklara ölüm cezası verilecek. Yasayı bilmemek özür sayılmaz. Bütün adlar erkek adına dönüştürülecek. Tarih yalnız erkeklere göre yeni baştan yazılacaktı. Başkanlığa Profesör Keane getirileceğinden bu konuda görevli komisyonun işi kolay olacaktı. Ne yapmışlardı kadınlar tarihte? Çocuk doğurmuşlar, entrikalar ve entrikalar düzenlemişlerdi, o kadar. Bir kadın düşmanlığı var son bölümde. Özellikle kardeşiyle yüzleştiği bölümde bütün tarihi kadın karakterleri yerle bir ediyor. Hera'dan başlayıp Helen'den, şeyden, Afrodit'ten, Kleopatra'dan bütün kadınları yerle bir ediyor. Yani bunu ben anlamadım pek. Neden bu kadar kadın düşmanlığı var? Neden bu kadar cinsiyetçi bakıyor? Mutlaka onun da altında bir metafordur. Yani bunun da altında bir sebep vardır ama şu anda tespit edebilmiş değilim. Ama kadınlarla ilgili çok olağanüstü kötü şeyler var yani onu da belirtmek zorundayım. Zaman zaman ağrıma da gitti, sinirim de bozuldu yani okurken. Delilik bencilliğin cezasıydı. Bu son bölümde, doktorun bölümünde Doktor Keane akıl ile zerafeti birleştirmesini çok iyi biliyordu. Hastalara sanki onlar da insanmış gibi davranıyordu. Düşünebiliyor musunuz? Delilere insanmış gibi davranmanın <laughs> ne kadar <laughs> önemli bir konu olduğunu tartışıyor neredeyse. İnsan değillermiş gibi, başka bir şeylermiş gibi. Yani dumura uğruyorsunuz kitabı okuyunca. Çağının en büyük aydınlarından biri olup çıkmıştı. Onu da eleştiriyor. O da böyle ilk önce kadın doktoru, kadınlarla arası çok iyi, her, bütün kadınlar tarafından çok istenen, yakışıklı, hoş bir adam. Sonra onda da bir aydınlanma oluyor ve alanını değiştiriyor. Psikiyatri bölümüne geçiyor. Psikiyatri bölümünün başkanının karısıyla bir ilişkiye giriyor ve psikiyatri o, o başkanın karısı kocasını zehirleyerek öldürüyor. Hep kadınlara kötü roller verilmiş durumda. Sonra Doktor Keane o bölümün başına geçiyor. İşte o da alkışları seviyor. Bir yandan da böyle alkışı da o, o tiplileri de eleştiriyor kitap. Yani hiç kimsenin gözünün yaşına baktığı yok. Ganimet peşinde koşanlar dünyamızın hazinesine giden yolun en iyi kılavuzlarıdır. Kendinden önceki tüm yazarlar gibi anlatabilen onların yasal halefi sayılırdı. Böyle bir yazarın görevi yaşamın insana acı veren, batan, sivri çok yönlülüğünü bir kağıdın dümdüz yüzeyine geçirebilmek, böylece de çabuk ve zevkli biçimde okunup geçilmesini sağlamaktı.
Tatlı bir okşamayı andıran okuma kadınlar ve kadın doktorları için aşkın bir başka türüydü. Kadınların mahrem okuma zevklerinden anlamak ise bir kadın doktorunun uğraşının gerekleri arasındaydı. Kendini böyle ikna ediyor doktor da. Roman yazınının tümü kibarlığı öğreten bir ders kitabı sayılabilirdi. Aslında bu doğru. Hayatta öğrenemediğiniz şeyleri romanlarda, eğer romanlardan öğrenmezseniz hayattan öğrenirsiniz. Duyarlı bir insan açısından her karşılaşma duyguların ve anıların uyanmasına yol açtığından yararlı ya da zararlı olur. Tutkusuz insanlar ise gezici kalıplardan farksızdırlar. Ne dolabilirler ne de taşabilirler. Donmuş kaleler gibi yeryüzünde gezinir dururlar. İşte duyuların ölmemesi, yaşamda canlı kalabilmek için, körleşme, körleşmeden durabilmek için işte bunların özelliklerini veriyor. Yani en son iletişimi kuran adamın özellikleri, bu tutkusunun, duyarlılığının devam etmesi gerektiğini anlıyoruz. Bu çünkü çözüyor olayları. Şeyin dilinden de anlıyor. O e, faşist, kandırmaya yönelik adamların da ne yapmak istediğini ve onları nasıl alt edeceğini bilebiliyor yaşamdan kopmadığı için. Bir yandan da entelektüel e, birikimi de olduğu için aydınların dünyasındaki o kopuş, kopmuş adamları da merkeze çekebiliyor. Bu özellikleri oluyor. Yani şu kadınlarla ilgili yine şurada. Homeros kadınlar hakkında bizden çok şey biliyordu. Biz görenlerin o kör ozandan ders almamız gerekir. Afrodit'in ihanetini anımsar. Topalladığı için Hephaistos'u beğenmez. Kiminle aldatır Hephaistos'u? Demirci Hephaistos'a bulamadı, ta bulamadığı tüm güzellikleri taşıyan ozan ve Hephaistos gibi bir sanatçı olan Apollon'la mı? Tüm yeraltının sahibi olan karanlık Hades'le mi? Denizlere fırtınaları yollayan güçlü ve öfkeli Poseidon'la mı? Onun denizlerinden doğma olduğu için Poseidon'la aldatması uygun düşerdi. Peki kiminle? Yoksa kadınların kadınların ki de dahil olmak üzere tüm hilelerden anlayıp kurnazlığı ve bencillikleri karşısında kendisinden, yani bir aşk tanrıçasının bile geri çekilmek zorunda kaldığı Hermes'le mi? Hayır. Afrodit'e kafasının boşluğunu bir sürü adeleyle dolduran kızıl saçlı bir budalayı Yunanistan'daki paralı askerlerin tanrısı olan Ares'i yeğler. Akıl diye bir şey yoktur Ares'te. Yalnız yumruklarına güvenir. Kabalığı sınırsızdır ama sınırlı bir kafanın somut örneğidir. İşte Kirke'den, Afrodit'ten, hepsinden e, nelere değer verdiğini kadınların böyle bir önermesi var. Başka Neler söyleyebiliriz Canetti ile ilgili? Biraz da onlara bakalım. bin dokuz yüz beş yılında Rusçuk'ta dünyaya gelmiş. Bulgaristan'ın Rusçuk şehrinde. Sonra iki yaşında babasını kaybetmiş bir Yahudi, zengin bir Yahudi ailenin çocuğu. Londra'ya taşınmışlar. Oradan üniversite için Viyana'ya gelmiş. Sonra İsviçre'ye gitmiş. Böyle sürekli göç eden, seyahat eden bir adam. otuz yılını bir şey ayırmış kitle ve iktidara. O kitle ve iktidarda şöyle bir şey vardı. Kitle ve iktidarın birbirini nasıl etkileyip çoğalttığını, insanlar arasında emir vermenin emredilende özgür bir kişilik edin, edinmesini önleyen bir sızı bıraktığını, bu sızının sürekli emredilenlerde katmerleşerek itaati içselleştirdiğini gösterir. Kitle yıkıcı, iktidar öldürücüdür. Düşünmek ısrar etmektir. İnsan doğasının kitle ve iktidarla ilişkisini bu denli güzel verebilen hiçbir eser olmadı bugüne kadar. Bundan sonra da olabilme ihtimali yok. Çünkü kendini mahrum etmiş başka şeyler yazmaktan. Bir de bir şeyi vardı. Ee, insanın taşrası. Burada da çok güzel bir cümlesi vardı. Yani Canetti'ye girmişken bunları söylemeden geçmek istemiyorum. Artık bir hiçbir haritaya bakmıyorum. Kentlerin adları yanık et kokuyor. Bu sözle bitirelim arkadaşlar. Pek çok not almışım ama bunların hepsine girme ihtimalimiz yok bu kısacık sürede. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.